İkil munfasıl zamirler. Önce tekillerini yazalım. Daha sonra ikilleri yazalım. Tekilleri artık çok iyi biliyorsunuz. Çünkü bir aydır e, tekiller üzerinden konuları işliyoruz. Huve, hiye, ente, enti ve ene. Neydi? Huve ve hiye o demekti. Ente ve enti sen demekti. Ene ise ben demekti. Huma, huma, entuma, entuma ve nahnu. Huma o ikisi demek. Entuma siz ikiniz demek. Nahnu biz ikimiz demek arkadaşlar. Yani huve'nin ikil karşılığı huma, hiye'nin ikil karşılığı huma, ente'nin ikil karşılığı entuma, entinin ikili karşılığı entuma, ene'nin ikil karşılığı nahnu olarak söyleyebiliriz. Ee, tanımak çok zor olmayacaktır. Çünkü huve ve hiye H harfiyle başlıyor. O ikisi diyeceğimiz zaman humalar, onlar da H ile başlıyor. Ente ve entinin ikilini düşüneceğimiz zaman ente ve entu sanki kelimelerine ma eklenmiş gibi düşünebilirsiniz. Ente ve enti'ydi, entuma oldu. Yine başlarında ente kelimeleri var da sonlarına aynı buralarda olduğu gibi sonlarına ma eklenmiş şeklinde düşünebilirsiniz. Yani aynı benziyorlar. Karıştırmak pek mümkün olmayacaktır. Sadece nahnu biraz farklı. Ene ben demekken biz ikimiz diyeceğimizde nahnu zamirini kullanıyoruz. Kitabımızda verilen ilk örneğe bakalım arkadaşlar. Huma, huma mühendisan, huma mühendisan isnan demiş. Hemen gelelim bunların nasıl meydana geldiğine. Huma o ikisi demek. Huma mühendisan demiş. Huma mühendisan isnan demiş.
Huma o ikisi demekti. Mühendis kelimesini ne yapmış arkadaşlar? Hemen bakalım. Bizim kelimemiz mühendisti tekilken mühendis. Ne yapmış mühendis kelimesinin sonuna? Ani eklemiş. Mühendis kelimesinin sonuna ani eklemiş. Demek ki bizim ikil ekimiz ani. Mühendis artı ani eklemiş. Peki bu ani, yani elif ve nun nereden geliyor? Arkadaşlar Arapça çok mantıklı bir dil. Yani eğer bunu buraya ani şeklinde geldiyse, elif nun geldiyse muhakkak bunun bir sebebi vardır. Yani alakasız bir elif nun değildir bu. Bu elif nun nereden geliyor? Hemen isnan kelimesinden. İsnan iki demek. İsnanın sonundaki elif nun gelmiş kelimemizin sonuna bitiştirilmiş. Ne olmuş mühendis artı elif nun eklendiğinde mühendishani şekline gelmiş ve bu artık iki mühendis anlamına gelmiş. Peki bu ani nereden geliyordu? İki kelimesinin sonundaki elif nundan geliyordu. Huma mühendisan dediğimizde o ikisi mühendistir anlamına gelir. Huma mühendisan isnan dediğimizde de o ikisi mühendistir anlamına gelir. Sadece burada isnanı koyduğumuzda cümleyi kuvvetlendirmiş, cümleye tekit katmış oluruz. Ama isnanı yazmasak da biz buradaki elif nundan mühendis kelimesinin iki olduğunu, yani iki mühendisten bahsettiğini anlarız. Arkadaşlar ben hep isim cümlelerinden bahsederken e, ene talibun derken ya da huve talibun derken, hiye talibetun derken müpteda ve haber arasında, yani özne ve yüklem arasında e, müzekkerlik müenneslik uyumu olduğundan bahsetmiştim. Yani ben öğrencilerime bu soruyu sordum. E, huve talibetun diyebilir miyim? Diyemem. Çünkü huve müzekker bir e, zamirdir. Talibetun ise müennes bir kelimedir. Müzekker ve müennes bir şekilde e, isim cümlesi kuramayız. Özne müzekker olduğunda yüklem de muhakkak müzekker olması gerekir. Şimdi ona bir konu daha ekliyorum, bir kural daha ekliyorum. Müpteda ve haber arasında, yani özne ve yüklem arasında müzekkerlik müenneslik uyumuna ek sayı bakımından da uyum olması gerekir. Yani öznemiz ikil olduğunda, öznemiz ikil olduğunda, şuraya özne diyeyim.
Yüklemimiz de ikili olması gerekir. Yani hem cinsiyet bakımından hem cinsiyet bakımından hem de sayı bakımından özne ve yüklem arasında uyum olması gerekir diyebiliriz arkadaşlar. Hemen gelelim kitabımızda verilen ikinci örneğe. Evet arkadaşlar, sayfa otuz birdeki ikinci örneğimiz huma, huma mumerridatan, huma mumarrideten isneten cümlesi. Hemen bu cümleyi ele alalım. Huma o ikisi demekti. Huma mumerridatan demiş. Mumerrid ne demek? Mumerrida. Mumerrida hemşire demek. Mumerrida hemşire demek. Ne yapmış mumerrida kelimesinin sonuna? Elif nun eklemiş. Mumerrida kelimesinin sonuna elif nun eklemiş ama nasıl eklemiş? Arkadaşlar burada mumerrida kelimesinin sonunda kapalı bir T vardı. Ne yapmış kapalı T'yi? Açık hale getirmiş. Onu da maviyle göstereyim, farklı olsun. Buradaki kapalı T'mizi açık hale getirmiş. Çünkü kendisinden sonra elif bitişecek ya. Daha sonrasında da elif nun yani ani'yi eklemiş. Hemşire kelimemiz iki tane hemşire haline gelmiş. Kapalı T'yi açmayı unutmuyoruz. Bizim iki lekimiz neydi? Elif nun. Sonuna bir elif nun ekliyoruz. Mümerridetan haline geldi. Ne oldu cümlemizin anlamı? Huma o ikisiydi. Mümerridetan iki hemşireydi. Yani o ikisi hemşiredir. Ne yaptık arkadaşlar? Huma ikili olduğu için, huma ikili olduğu için yani o ikisi demek olduğu için mumerrida kelimesini de ikili yaptık. Çünkü özne ve yüklem arasında, öznemiz ve yüklemimiz arasında sayı ve cinsiyet uyumu olması gerekirdi. Hemen altındaki cümleyi de yazalım. Huma mumerrideten isneten. İsneten kelimesi de bizim iki kelimemizin e, müennes halidir. Nasıl gelmiş? Kapalı T sanki açılmış gibi aynı bu şekilde. Mumerrida kelimesinin sonundaki gibi. Mumerride tan haline gelmiş. Müennes İki demek. Bu cümleyle bu cümlenin anlamı aynıdır. İstersek isnetanı yazarız iki kelimesini, istersek yazmayız. Ama yazarsak e, anlamı kuvvetlendirmiş oluruz. E, iki şekilde de kullanabilirsiniz. Zaten biz bu isnetanı yazmasak bile mümerridetan kelimesiyle sondaki elif nun sayesinde biz bu kelimenin ikili olduğunu anlayabiliyoruz. Gelelim üçüncü örneğimize. Evet arkadaşlar, kitabımızdaki sayfa otuz birdeki üçüncü örneğimiz entuma, entuma sahafiyen, entuma sahafiyen isnan. Ne demekti entuma? Entuma siz ikiniz demek. Entuma siz ikiniz demek. Entuma sahafiyen demiş. Entuma sahafiyen. Sahafi gazeteci demek. Sahafi. Ne yapmış sahafi kelimesinin sonuna? Elif nun eklemiş. Kelimemiz sahafi gazeteciyken sonuna bir elif nun eklemiş. Yani kelimeyi ikil hale getirmiş. Ne oldu bu cümlenin anlamı? Siz ikiniz gazetecisiniz. Bunu neden yaptı? Entuma ikil olduğu için, özne ikil olduğu için yüklemin de ikil olması gerekirdi. Özne ve yüklemde cinsiyet ve sayı uyumu gereği. Entuma ikil olduğu için sahafiyan'da ikil yaptık. Nasıl ikil yaptık? Sonuna bir ani ekleyerek. Ani ekleyerek, sahafiyani, sahafiyen ekleyerek ikil yaptık. Uzun halinde yazalım. Entuma sahafiyani isnani. Sonuna da iki kelimemizi ekleyerek cümlemizi kuvvetlendirmiş olduk. Dördüncü alıştırmamıza geçiyoruz. Dördüncü alıştırmamız entuma, entuma sadikaten, entuma sadikaten isneten cümlesi. Entuma siz ikiniz demekti. Az önce de gördük. Entuma hem müennes hem de müzekkerler için iki anlamına geliyor. Yani siz ikiniz anlamına geliyor. Hüma da öyleydi. Hüma da e, hem müzekker hem müennes için o ikisi anlamına geliyordu. Entuma sadikatan demiş. Hemen sadikatan kelimesinin tekil haline göz atalım. Sadika. Sadika. Kız arkadaş demek.
Sadik arkadaştı. Sadika kız arkadaştı. Ne yapmış arkadaşlar? Sadikatun kelimesinin sonundaki kapalı T'yi açmış. Çünkü sonuna bir elif bitiştireceği için T'yi açmış. Sonuna da elif nun eklemiş. Çünkü bizim ikil ekimiz elif nun yani aniydi. Sadika tani haline gelmiş. Ne oldu cümlenin anlamı? Entuma siz ikiniz demekti. Sadika kız arkadaş demek. Siz ikiniz kız arkadaşsınız. Arkadaşsınız. Siz ikiniz kız arkadaşsınız. Cümleyi uzun halde yazalım bir de. Entuma sadikaten isneten. Siz ikiniz kız arkadaşsınız. İsneten iki kelimesinin müennes halidir. Siz ikiniz kız arkadaşsınız diyebiliriz. Evet arkadaşlar, buradaki örnekleri artık yazmama gerek olduğunu düşünmüyorum. Dört örneğin bu konu için yeterli olacağını düşünüyorum. Bunu bu şekilde okuyarak yapabiliriz. Nahnu biz ikimiz demek. Nahnu biz ikimiz. Bu resimde kim var? Sizce bu resimdekiler hangi meslek grubuna ait? Polis. Evet. Nahnu şurtiyan demiş. Nahnu şurtiyan. Polis şurti demek. Şurti polis demek. Ne yapmış polis kelimesinin sonuna? Elif nun eklemiş. Yani ani eklemiş. Nahnu şurtiyan olmuş. Nahnu şurtiyan isnan. Biz ikimiz polisiz anlamına gelen cümleler. Gelelim son örneğimize. Nahnu biz ikimiz demekti. Sizce e, resimdeki bayanlar hangi meslek grubuna ait? Boyunlarına stetoskop var. Demek ki doktor. Nahnu biz. Nahnu tabibeten. Tabip doktor demek. Tabibetun bayan doktor demek. Ne yapmış tabibetin sonundaki t'yi açmış. Sonuna bir ani yani elif nun eklemiş. Nahnu tabibetan haline gelmiş. Nahnu tabibetan isnetan. Biz ikimiz doktoruz anlamına gelen bir cümle meydana gelmiş. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber sayfa otuz biri yani ikil munfasıl zamirleri ve ikil munfasıl zamirlerle ilgili cümle kurumunu görmüş olduk. Hem de özne ve yüklem arasında e, cinsiyet ve sayı uyumu olduğunu görmüş olduk. E, birinci konumuzu, birinci ünitenin ikinci konusunun birinci konusunu e, tamamlamış olduk. İnşallah bir dahaki derslerimizde görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.